Ve karşınızda Megastar Tarkan.
Anne megastar Tarkan'ı, süperstar Sibel.
Yok Abidin daha neler.
Abidin popstar abi.
Sessiz ol. Ya Abidin popstar'dı kardeşim. Bence bu Eurovision şarkı yarışmasına İbrahim Tatlıses gitmeli.
Yok daha neler, bıyıkları yok onun, gidemez.
Tamam işte daha da çok modernleşti arkadaş. Niye öyle diyorsun?
Abi dur şarkıyı dinle. Olsun, dolsun, koy, kim,
Dolsun. Şşt, şşt, çok ayıp, çok ayıp.
dol, ha, hazırım.
Sev beni.
Beni,
Yaşat beni.
yaşat beni.
Beni. Arzu diyor.
Arzu benim, Arzu kim?
Arzu Sibel değil mi bunun adı?
Al, al, yo.
A yo.
Karanlık dolsun, ceplerim dolsun.
Yo. Karanlık dolsun, ceplerimize para dolsun.
Bulsun, koysun, dolsun.
Kapattım, gel bekliyorum.
Yo, yo.
Yo.
Jackson, Michael Jackson.
Ay, yakışı. Allah!
Allah!
İşte kardeşim oh!
Oh! İşte böyle olmalı şarkı.
Yandan. Böyle olsun abicim şarkılar.
altmış, yetmiş, doksan, seksen.
Yetmiş. Allah! Seksen. Oh! Oh!
Oo! Abi takıldı bu.
Abi, abi nefes, nefes alamıyorum.
Kaset takıldı. Bozma bozma, devam et.
Abi susamıştır belki kadın.
Aç aç ağzını. Sinek kaçtı.
Ya kardeşim balık gibi. Ya bayılacağım.